Evet, sevgili öğrencilerimiz, 4 Nisan Cumartesi günü yapılan online deneme sınavının Türkçe sorularını cevaplayalım birlikte. İlk soruyla başlıyorum hemen. Hangisi kesinlikle söylenemez diye sormuş birinci soruda. İlk yazılı belgelere sahip olan Hititler aynı zamanda tarihteki ilk medeniyet olduğu söylenebilir. Buradaki bilgileri incelediğimizde Lidyalılar, İyonlar ve Friklerle ilgili ifadeler bu parçadaki bilgilerden hareketle söylenebilir. Ancak Hititlerle ilgili bilgilendirme paragrafından hareketle tarihteki ilk medeniyet olduğu kesinlikle söylenemez. O yüzden sorunun doğru cevabı A seçeneğiydi. İkinci soru. Bu bilgilere göre verilen gelişmelerin tarihleri hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi DNA'nın varlığı penisilinden önce keşfedilmiş. Bakın D seçeneği doğru cevap. DNA penisilinden önce keşfedilmiş. Anesteziden önce ve sonra yapılan keşifler var. Anestezi bakın burada önce yapılan keşif var. Çiçek aşısı, sonra yapılan keşif var. DNA. Çiçek aşısı anesteziden önce keşfedilmiş. Çiçek aşısı bakın anesteziden önce keşfedilmiş. Bu bilgileri D seçeneğinde bir arada görebiliyoruz. Üçüncü soru yapı unsurlarına uygun olarak kurgulanmıştır diyor hangisi? Doğru cevap Denizli. Bakın kişi burada Gül'le Tuğba. Olay yazın geçiyor ve akşamüstü zaman belli. Yer dolmuş durağı, durakta geçiyor bu olay. Parçada bunu görebiliyoruz. Olay da bu insanların uyarılması. Burada bakın insanları uyardığından bahsetmiş. Sorunun doğru cevabı dolayısıyla D seçeneği. Dördüncü soru biraz oldukça fazla dikkat gerektiren bir soruydu. En fazla kaynağın bu görseldeki verilerden hareketle yargılardan kaç tanesi doğrudur diye sormuş. En fazla kaynağın hangi tip kütüphanelerde olduğunu belirlemek isteyen Doktor Ekrem Bey hem bu bilgiye ulaşmış. Şimdi en fazla kaynağın hangi kütüphanelerde olduğuna ulaşılabiliyor. Evet, şuradaki grafikten mesela son 2017'ye baktığımızda burada işte Milli Kütüphane'de mi, Halk Kütüphanesi'nde mi, hangisinde daha çok kitap sayısı var? Buradan ulaşabiliyoruz. Ancak bu kitaplardan yararlanma oranının 2013-2017 yılları arasında nasıl değiştiğine ulaşamıyoruz. 2013-2017 yılları arasında grafikte sadece kitap sayılarının gelişimi gösterilmiş. O yüzden bu ifadeye bütünüyle ulaşılamaz. Bir okulda öğretmen olarak çalışan Sibel Hanım öğrencilerine içinde bulunduğumuz yıldaki mevcut kütüphane sayıları ile şimdi içinde bulunduğumuz yıldaki mevcut kütüphane sayılarına ulaşılabilir. Evet, şuradan bakın 2017 yılı itibariyle bir milli kütüphane, işte 1146 halk kütüphanesi vesaire diye devam ediyor. Buna ulaşılabilir.
Ancak son 5 yılda kütüphanelere üye olan kişi sayısını araştırma ödevi vermiş. Bu bilgiye ulaşamayız. Son 5 yılda kütüphanelere üye olan kişi sayısı yok burada. Son 5 yılda ilgili grafikte sadece kütüphanelerdeki kitap sayıları var. Kayıtlı üye sayısı var 2017 yılı itibariyle ama son 5 yıldaki üye sayısı değil. Bu dolayısıyla bu üye sayısındaki artışı buradan gözlemleyemeyiz. O yüzden bu ifade de yanlış. Buna da ulaşılamaz. 2017 yılında kütüphanelerden yararlanan kişi sayısı ile aynı yılda kütüphanelere kayıtlı üye sayısı arasındaki fark. Şimdi 2017 yılında kütüphanelerden yararlanan kişi sayısı, bakın burada bu bilgiye ulaşabiliyoruz. İşte Milli Kütüphane'den şu kadar, halk kütüphanelerinden bu kadar. Devamında ne diyor? Aynı yılda kütüphanelere kayıtlı üye sayısı. Bakın burada kütüphaneye kayıtlı üye sayısı da var 2017 yılına ait. Dolayısıyla bu ikisi arasındaki farkı araştırıyorsa Bülent Bey bu görseldeki verilerden istediği bilgiye ulaşabiliyor. O yüzden buna ulaşabiliyoruz. Kütüphanelere kayıtlı kişilerin arasında en çok hangi kütüphaneye kaydolunduğunu araştıran öğretim görevlisi Gülizar Hanım, üniversite kütüphanelerine kaydolan üyelerin yine bu kütüphanelerden yararlanan kişilerden daha fazla olduğunu görmüştür. Şimdi üniversite kütüphanesine kayıtlı kişileri evet görebiliyoruz burada. Kütüphaneye kayıtlı kişiler bunlar. Ancak kütüphanelerden, üniversite kütüphanelerinden yararlanan kişi sayısını bu grafikte göremiyoruz. Bakın halk kütüphanelerinden yararlanan kişi sayısı var 25 milyon. Milli kütüphanelerden yararlanan kişi sayısı var. Ama üniversite kütüphanelerinden yararlanan kişi sayısı bu grafikte yok. O yüzden bu bilgiye de ulaşamıyoruz. Dolayısıyla burada verilen bilgilerden sadece bir tanesi doğru. O yüzden doğru cevap A. Dördüncü soru. Boş bırakılan yerlere hangisi gelmelidir? B seçeneğindeki ifadeleri getirdiğimizde paragrafta anlamlı bir bütünlük sağlandığını görürüz. Altıncı soru. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler daha çok kendinden önceki ifadelerle sonraki ifadeleri karşıtlık yönünden bağlayan ifadeler oluyor. İşte ancak, ama, oysa, lakin gibi burada 4 numaralı cümleden itibaren düşüncenin yönü değişir. O yüzden sorunun doğru cevabı C seçeneği olur. Yedinci soru, hayali ifadeler açıklamasını zaten yapmış. Günlük hayatta karşılaşabileceğimiz durumları ifade edenler gerçek, karşılaşamayacaklarımızı ifade edenler hayali ifadeler oluyor. D seçeneği güneşin gülümsemesi, bulutların arasına kaçması, bunlar hayali ifadelerdir. O yüzden doğru cevap D. Bir diğer soru, kaçıncı sorumuz oldu? 8. soru. Açıklaması verilen söz sanatlarının herhangi birine yer verilmemiştir diye sormuş. Şimdi benzetme sanatı Var burada bakın C seçeneğinde. Bizim de kalbimizi kımıldatır yerinden toprağa diz vuruşu dağ gibi zeybeği dağa benzetmiş. Mübalağa, abartma var ilk A seçeneğinde. Aşkınla tutuştum yandım gör beni neyledi sevdan. Çok aşık olduğunu anlatıyor ama bunu abartarak anlatmış, abartma var. Kişileştirme D seçeneğinde var. Bir bulut gezer yayla yayla Anadolu'ya. İşte bulut burada kişileştirilmiş, gezdiği söylenerek, selam götürdüğü söylenerek kişileştirilmiş. Yani sorunun doğru cevabı B oldu. Burada bu açıklamaya yer verilmemiş söz sanatına. Evet, 8. soruyu çözmüştük. 9. soru. Yazım yanlışı Romalılar özel isimdir. Özel isimden türeyen kelimeler de büyük harfle yazılmalı. Romalıların R'si büyük yazılacak. Doğru cevap C. 10. soru hangisi farklı anlam ilişkisiyle kurulmuştur? Bir numara niçin geç kaldım? Lastik patladığından sebep sonuç ilişkisi. 2 numara niçin erken ayrılmış? Sıkıldığı için sebep sonuç ilişkisi. 3 numara niçin sinemaya gidemiyor? Kapalı alan korkusu yaşadığından sebep sonuç ilişkisi. 4 numara tansiyonu normale dönsün diye tuzlu ayran içirdiler. Tuzlu ayran içirmelerindeki amacı anlatmış burada. Amaçları tansiyonun normale çevirmek. Dolayısıyla 4 numarada amaç ilişkisi var. O yüzden sorunun doğru cevabı D seçeneği. Yine bir görselli soru. Sorunun doğru cevabı A olacak. Şuradaki bilgilere ulaşamıyoruz bir şekilde. Ancak A'da demiş ki yılda 2 milyondan fazla insan ölümüne neden olmaktadır. Grafikte bakın burada her yıl 2.3 milyon insanın hazır gıda nedeniyle öldüğünden bahsediyor. Dolayısıyla bu bilgiye kesin olarak ulaşılabilir. O yüzden sorunun doğru cevabı A seçeneği. 12. soru karşılaştırma. B seçeneğinde boş oturmuş birinin sıkıntısı ile yaşamı boyunca çalıştığı halde faydalı eser yaratamayan kişinin yaşadığı sıkıntıyı karşılaştırmış. C seçeneğinde en muhteşem ve en ömürlü eserler şehirlerdir. Şehirlerle diğer eserleri karşılaştırmış. D seçeneğinde ideal benlikle gerçek benliği karşılaştırmış. Sorunun doğru cevabı A seçeneği oldu. 13. soru öznel anlatım. B seçeneğinde bakın burada herkesi hayran bırakan tüm özelliklere ifadesi B seçeneğindeki cümleyi öznel yapıyor. O yüzden sorunun doğru cevabı B seçeneği. Bir sonraki soru 14. soru hangisi söylenebilir diye sormuş. Verilen rotaya göre gidilirse verilen rota bu. Ankamal yakınlarından geçecek ancak Güven Park'a varmadan hedefine ulaşacak. Ankamal yakınlarından geçiyor bakın burada. Güven Park'a da ulaşamıyor. O yüzden sorunun doğru cevabı B seçeneği. 15. soru hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. 3 numaralı yerde Ünlem değil, soru işareti kullanılması gerekiyor. O yüzden sorunun doğru cevabı C. 16 <coughs> edebiyat, şiir ve ahenk kelimeleri, düzeltiyorum. Edebiyat, şair ve ahenk kelimeleri şiir kavramını, belgesel, fıkra ve Nasrettin Hoca, eğlence, fıkra ve Nasrettin Hoca kelimeleri gülmece kavramını, film, belge ve hayvan kelimeleri de belgesel kavramını çağrıştırabilir. Evet, 17. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir mesaj içermektedir? A, B ve D seçeneklerine baktığımızda bunların üçünün de kitabın faydalarından, işte kitabın insana olan katkılarından bahsedildiğini görüyoruz. İşte kimisi bilgi bakımından, kimisi işte hayal gücünü zenginleştirmesi bakımından ve kitabın faydalarını görüyoruz burada. Ancak C seçeneğinde böyle bir durum yok. O yüzden sorunun doğru cevabı C seçeneği. 18. soru parça iki paragrafa bölünmek istendiğinde ikinci paragraf hangisiyle başlar diye sormuş. Son yıllarda teknolojinin gelişmesiyle birlikte bilgi kaynaklarımız değişikliğe uğramıştır. Bir numaradan başlayarak 1'de, 2'de ve 3'te bilgi kaynaklarından bahsediyor. 4'ten itibaren ise sanal ortamın <clears throat> kullanımıyla ilgili bilgiler vermeye başlamış. Dolayısıyla buradan itibaren konu ayrılıyor ve yeni bir paragraf yapmamız gerekiyor. O yüzden sorunun doğru cevabı C seçeneği. 19. soru senfoni orkestrası ile ilgili hangilerine ulaşılabilir diye sormuş. Klasik müzik çaldıklarına ulaşabiliyoruz. Paragrafı işte klasik müzik çalan en büyük orkestradır demiş. Ve bir orkestra şefi tarafından yönetildiğine de ulaşabiliyoruz. Bunu paragrafın büyük bir kısmında bu orkestra şefinden bahsediyor. Ancak en az 100 müzisyenden oluşması gerektiği ve filarmoni orkestrasına benzer türde eserler çaldığına ulaşamıyoruz. Hangilerine ulaşılabilir dediği için 1 ve 3 doğru cevap B seçeneği. 20. soru hangisine değinilmemiştir diye sormuş. Sekoya ağacı ile ilgili. İsminin nereden geldiğine değinmiş. Hemen parçaya bakalım. Nerede göreceğiz bunu? Evet, yani sekoya ağacının ana vatanına, sekoya ağacının boyuna burada değinmiş. Paragrafı bir kez daha okuduğunuzda maddi değerinin yüksek olduğuna dair herhangi bir ifade burada yok. O yüzden sorunun doğru cevabı A seçeneğiydi burada da.